Artık kelimelerin, kınamaların ötesine geçmemiz gereken noktadayız. Zulmü daha ne kadar seyredeceğiz? Daha kaç parçalanmış bedene ağlayacağız? Bombaların ölüm yağdırmasına daha ne kadar ah ah edeceğiz? Mazlumun feryadı arşı titretirken İslam ülkelerinin yöneticilerinin harekete geçmesi için daha kaç şehrin yakılması, daha kaç bedenin parçalanması gerekecek? Ey İslam beldelerinin yöneticileri! Artık kendinize gelin. Kudüs'ün özgürlüğüne giden yol hiç şüphesiz direniştedir. Direniş hareketine siyasi, ekonomik ve askeri olarak destek verin. Mescid-i Aksa ve Müslüman kardeşlerimize kalkan olun. Sokakları kan gölüne çeviren katilleri durduracak adımları atın artık. Hiç şüphesiz İslam korkakların değil, cesur ve atılganların omuzunda yükselecektir. Ey Birleşmiş Milletler! Ey insan hakları savunucusu olduklarını iddia eden kuruluşlar! Neredesiniz? Ey İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye devletler! Siz Filistin'i, Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı kurtarmak için kurulmadınız mı?
Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Gün topyekün İslam alemi ve dünya barışını korumakla görevli uluslararası kuruluşların Siyonist İsrail'in zulmüne dur deme günüdür. Gün Siyonistlere anlayacağı dilden ve en yüksek perdeden, perdeden konuşma günüdür. Vakit bu zalimlere anladıkları dilden konuşma vaktidir. Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam. Selam olsun izzetle direnenlere, selam olsun imkanlarını seferber edenlere, lanet olsun zalimlere ve zalimlere ses etmeyen zelillere, veil olsun zalimlerden korkarak gerisin geriye kaçanlara.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Allahu Ekber.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Etrafını mübarek kıldığın Mescid-i Aksa için mücadele etmektedirler. Allah'ım kardeşlerimize kuvvet ver, kardeşlerimize zafer ver. Allah'ım yeter, o ne güzel dayanaktır.
Mesela Kudsê ne mesela Filistinê, ne mesela Arabotınê, ne mesela qewmoya. Ev İsrail biye xencerek ketiye qelbê Müslümana, divê ev xencer em vê nav va Müslümana derêxîn. Serfiroziya dünyayê jî, serfiroziya Müslümana jî girêdayê vê Qudsê ye. Ev Quds hingo serfiraz bibe, inşallah hem Müslüman, hem ümmet, hem jî insan ve serfiraz bibin.
Her çi qas ku serokê dewleta alîkariya wan nekin jî Müslüman hemû dilê wan bi wan re ye, duayê me jî wan re ye. Em giş dixwazin ku Xwedê Teala wan muzafer bike. Ji bo vê duayê û ji bo vê xwestekê em hatin kiyan hevdû.